VanGölü TV ekranlarından iyi akşamlar. Günün gelişmeleriyle hafta sonu ana haber bülteniyle karşınızdayız. Sevgili izleyenler, Van'da İçişleri Bakan Yardımcısı Sabri Erdil'in başkanlığında Bölge İl Nüfus ve Vatandaşlık Müdürlükleri Genel Durum Değerlendirme Toplantısı yapıldı. Toplantıda konuşan Bakan Yardımcısı Erdil, Nüfus ve Vatandaşlık Genel Müdürlüğü için 2022 yılını hizmet içi eğitim yılı ilan ettiklerini belirtti.
Hızlı ve etkin bir erişim imkanı sağlanmış.
İçişleri Bakan Yardımcısı Sabri Erdil'in başkanlığında Bölge İl Nüfus ve Vatandaşlık Müdürleri Genel Durum Değerlendirme Toplantısı gerçekleştirildi. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın ardından bir konuşma yapan İçişleri Bakan Yardımcısı Sabri Erdil, Nüfus ve Vatandaşlık Genel Müdürlüğü için 2022 yılını hizmet içi eğitim yılı ilan edildiğini belirtti.
2022 yılı hizmet içi eğitim programı veya hizmet içi eğitim yılı diye ilan ettiği bir programın açılışını da bir arada olmaktan, açılış programının bir arada olmaktan duyduğum memnuniyeti ifade ederek sözlerime başlamak istiyorum. Bugün 5 ilde eğitim çalışmasına başlamış bulunuyoruz. Bu program, bu eğitim, hizmet içi eğitim programı 2022 eğitim yılı ile ilişkin çalışmalarımız bugün itibariyle başlayacak ve yıl boyu devam edecektir. Program ve kapsam, içerik biraz daha zenginleştirilerek il bugün bu hafta sonu 5 ile başlayan çalışmamız 2022 yılı sonunda 81 ilde inşallah tamamlamış olacak.
Erdil, yurt dışında yaşayan Türk vatandaşları da dahil olmak üzere yaklaşık 90 milyon vatandaşa hizmet verildiğini söyledi.
Yani 85-90 milyon civarında insana, yurt dışında yaşayan Türk vatandaşlarımıza dahil olmak üzere 90 milyon insana dokunan ve yüz yüze dokunarak hizmet üreten geniş bir ürün yelpazesinde hizmete sahip olan bir kurum. 11 bin küsur çalışan olan bir kurum. 200 yıllık bir maziye, derinliğe sahip olan bir kurum.
Vali ve Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Mehmet Emin Bilmez ise nüfus personelinin 2022 eğitimlerinin Van'dan başlatılmasından dolayı mutluluk duyduklarını ifade etti.
2022 yılı nüfus personelinin eğitiminin Van'dan başlanması, Van ilimizin ev sahipliği yapma fırsatının bize verilmiş olmasından dolayı Sayın Bakanımıza ve tüm ekibine hem şahsım hem Van halkı adına teşekkür ediyorum.
Devletimiz adına, bakanlığımız adına belki günlük vatandaşla en çok temas kuran kişiler nüfus birimlerinde çalışan arkadaşlarımız. Bölgemizde son 30 yıldır yaşanan güvenlik problemleri bazı sorunlarımızı öteledi, bazı sosyal sorunlara da yol açtı. Bize gelen her bir vatandaşımıza devletin şefkatini, devletin onlar için var olduğunu nüfus müdürlüklerinde dahi hissettirmemiz lazım.
Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürü Şefik Aygöl de Nüfus Teşkilatı'nın geldiği noktaya değindi.
Bürokrasi ve kırtasiyeyi azaltıyor,
Nüfus Teşkilatı artık yıllar önceki 80'lerin, 80 öncelerin insanların hükümet konaklarında geldiklerinde loş ışıkların içerisinde işte hizmet anlayışının özellikle paravanlar arkasında olduğu dönemlerden şimdi çok vatandaş odaklı, elektronik sistemin en üst alanları kullandığı ve insanların işte yıllarca referans aldığı bankalar gibi denilen yerlerden çok daha öte hizmet veren bir anlayış olduğunu görmekten ve gerçekten bunu paylaşmaktan mutlu olduğumuzu, gurur duyduğumuzu ifade etmek istiyorum.
Yapılan konuşmaların ardından toplantı sunumlarla devam etti.
yalınlaştırma yaparak zaman, iş gücü ve enerji tasarrufu sağlıyor.